Şükür buldum seni. Hemen ortadan kayboldun.
Git, ne olur.
Ateş. Burada hayatı boyunca bir şeylerden utanması gereken birisi varsa o da benim. Merak etme. Yüzünü bu kadar asmana gerek yok. Hem belli ki sen benden her konuda daha iyisin. En azından utanma duygun var. Ben hayatımda sadece bir kişiden utanmıştım. Ne oldu Çeşme'de?
Bizim bebeklikten beri beraber büyümüş bir grubumuz var. Coşkun aramızdaki en zeki, parasal olarak da en fakiriydi. Düşünsene, liseyi 15 yaşında bitirdi. Yurt dışı bursu aldı. Ama cebinde 5 kuruşu yoktu.
Siz de illegal yollardan onun bursunu sağlamaya çalıştınız.
Yani Çeşme'deki lüks kulüplerde çalışıp kafası güzel olan müşterilerin telefonlarını araklayıp satarak para biriktirdik.
Siz bayağı çakmak kahramancılık yaptınız yani. Kusura bakma. Öyle demek istemedim. Eğitim hayatı son bulmak üzere olan bir kız saçmalıyor işte.
Eğitim hayatın bu okuldan ibaret değil ki. En kötü başka yere geçersin. Benim yaptığım gibi. Ha tabii. Ben buraya bir şeyleri bulmaya geldim. Sense bulduklarını kaybedeceksin diye üzülüyorsun.
Kanat'tan bahsediyorsun herhalde. Ben Kanat'ı çoktan kaybetmişim. Bugün bir kez daha anladım bunu. Ayrıca Ateş, şu beyaz fil midir, mamut mudur her kimse Kanat değil.
Ya Melisa yapma Allah aşkına. Unuttun mu dün geceyi? Oyunda resmen Çeşme'yle ilgili sorguya çekti çocuk beni. Nereden biliyor hayatımı?
Tamam işte tam da bu yüzden değil. Yani Kanat gibi birisi bu kadar sabırlı, planlı veya bir işin önünü arkasını düşünen bir adam böyle gerzekçe saçmalar mıydı?
Senin bilmediğin bir şey var ama.
Ne?
Çaldığımız adamlardan biri Kanat'ın arkadaşıydı. Bir gece karşılaşmıştık orada. O soruyu sorunca hatırladım ben de.
Leyla'ya gönderdiği mesaj peki?
Şüpheleri üzerinden atmak isteyen biri yapmaz mı bunu?
Evet ama bu hepimiz için geçerli biliyorsun değil mi?
Ne yazık ki öyle.
Ben sana aslında başka bir şey soracağım. Bu gece de bana gelir misin? Leyla yok ya. Ben korkuyorum biraz.
Tabii ki de. Yani akşam bir iki işim var ama biraz geç de olsa kesin gelirim.
Süper.